Ah Süleyman Şah'ım. Çalabilen yiğide kılıçtansa bir çomak daha iyi derdin. Töresini yitirmiş kara otağlar yıkılsa daha iyi derdin. Atların yemediği acı otlar bitmese daha iyi derdin. Adam içmez acı sular akmasa daha iyi derdin. Atasının adını yürütemeyen hoyrat oğul olmasa daha iyi derdin. Altınla alınan yalan sözdense otağı yıkılsa daha iyi derdin. Her nerede acı çeken varsa çekenler gafil başın ağrısını otağın gerçek beyi bilir derdin. Gün olur da devran döner, oğul oğula el olur derdin. Otağın yükünü en iyi analar bilir derdin. Her dediğim ferman oldu beyim. Evlatlarım birbirine el, karabahtlı otağında tahtın bizlere gayrı tabut oldu. Ah Süleyman Şah'ım, ezelden yazılmazsa kul başına bela gelmezmiş. Töresizlik, devletsizlik şerrinden Allah saklasın bizi. Ya Rab, sensin Kerim, sensin Rahim. Bana doğru yolu göster. Göster ki hak yolunda ilerleyeyim. Senin yolunda Süleyman Şah'ımın ruhunu şad eyleyeyim ya Rabbi.